Hafif yaralandı. Kaçan şüpheliyi yakalama çalışması sürüyor.
Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları beş yüz yetmiş dokuzuncu Gece. Malı bitince kölelerini ve evlerini satmaya başlamış. Babasının bütün malını harcayıp neticede fakir düşmüş. Başka çaresi olmadığı için çalışmaya başlamış. Bir sene boyunca çalışmış. Bir gün duvarın altında kendisini ücretle çalıştıracak birisini bekliyormuş. Yüzü güzel, elbisesi gösterişli bir adam delikanlıya yaklaşıp selam vermiş. Delikanlı, amca beni daha önceden tanıyor musun diye sorunca adam, evladım beni seni tanımadım. Sadece bu halde bile üzerinde nimet izlerini gördüm demiş. Delikanlı kaza ve kader hükmünü icra etti ey amcacığım. Ey parlak yüzlü insan, sana hizmet edebileceğim bir işin var mı demiş. Adam, seni kolay bir işte çalıştırmak istiyorum demiş. Delikanlı nedir o deyince adam, evde on ihtiyar misafirim var. İhtiyacımızı karşılayacak kimse de yok. Evimde yeterli miktarda yiyecek ve içecek bulacaksın. Gel bize hizmet et. Sana yeterli miktarda para veririz. Umulur ki Allah bizim vesilemizle sana eski nimetini döndürür demiş. <coughs> Delikanlı baş üstüne diye cevap vermiş. Adam fakat bir şartım var deyince nedir diye sormuş. İhtiyar adam, bizi gördüğün halde sırrımızı gizleyeceksin. Ağladığımızı görürsen sebebini sormayacaksın demiş. Delikanlı peki diye karşılık vermiş. Yaşlı adam, evladım o halde Allah'ın bereketiyle düş bakalım peşime demiş. Delikanlı adamın peşine düşmüş. Adam delikanlıyı hamama götürüp bir güzel temizletmiş. Sonra üzerindeki kötü elbiseleri atmış. Bir adamı gönderip en kıymetli kumaşlardan yapılmış elbiseler aldırmış. Bu elbiseleri giydirdikten sonra delikanlıyla birlikte çıkıp eve gitmişler. Delikanlı evin yüksek yapılı, duvarlarının sağlam, oda ve koridorlarının oldukça sağlam olduğunu görmüş. Her salonda fıskiyeli bir havuz varmış. Havuzların etrafında kuşlar uçuşuyormuş. Her taraftan güzel bahçeye bakan geniş pencereler varmış. İhtiyar delikanlıyı salonlardan birisine sokmuş. Salonun zemini renkli mermerle döşeli, çatısı altın ve gümüşlerle bezeliymiş. Duvarlardan ipek örtüler asılıyormuş. Delikanlı orada on ihtiyarın karşılıklı oturduklarını görmüş. <coughs> Hepsi de yas kıyafeti giymiş, ağlayıp ah vah ediyorlarmış. Delikanlı onların durumuna şaşırıp bunun sebebini ihtiyara sormak istemişse de koştuğu şartı hatırlayarak dilini tutmuş. İhtiyar delikanlıya içinde otuz bin dinar olan bir sandık verip bu sandıktan gerekli ölçüde bizim için ve kendin için harcarsın. Sen güvenilir birisin demiş. Delikanlı baş üstüne demiş ve sandığı almış. Delikanlı günlerce ve gecelerce sandıktan harcamaya devam etmiş. Bu esnada adamlardan birisi ölmüş. Arkadaşları onu alıp yıkamış, kefenlemiş ve bahçenin arka tarafına gömmüşler. Hepsi tek tek ölmeye başlamış. En sonunda sadece kendisini işe alan ihtiyar kalmış. Evde ikisinden başka kimse yokmuş. Birkaç sene orada beraber kalmışlar. Sonra ihtiyar da hastalanmış. Delikanlı onun yaşamından ümit kesince yanına gidip, ben size hizmet ettim. on iki senelik hizmetimde size karşı bir kusur etmedim. <coughs> Her zaman size karşı samimi olmak ve elimden geldiğince hizmet etmek istedim demiş. İhtiyar, evet evladım, sen bize bu ihtiyarlar Allah'a erene kadar hizmet ettin. Şimdi ben de öleceğim diye karşılık vermiş. Delikanlı, efendim, senin durumun da kötü. Ölmeden önce bana hüzünlü ve mahzun olmanızın sebebini anlatmanı istiyorum demiş. İhtiyar, <coughs> evladım, onun öğrenmenin sana bir faydası yok. Konuşamayacağım bir konuda da beni zorlama. Ben Allah'tan hiç kimseye benim sırrımı bildirmemesini diledim. İçinde düştüğümüz durumdan selametli olmak istersen eliyle işaret ederek şu kapıyı açma. Bize, bize isabet eden bela sana da isabet etsin istersen o zaman kapıyı açabilirsin.
O zaman bunun sebebini öğrenirsin. Fakat o zaman çok pişman olursun ama pişmanlık fayda vermez demiş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.